Basketbol Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff çeyrek final 5. ve son maçında Monaco'yu uzatmada 80-79 yenen Fenerbahçe Beko seriyi 3-2 kazanarak dörtlü finale kaldı. Motley ve Hayes, Davis basketleriyle maça hızlı başlayan Fenerbahçe Beko'nun üst üste top kayıplarını iyi değerlendiren ev sahibi ekip ilk çeyreği 15-13 üstün tamamladı. İkinci çeyrekte 3 kez farkı 7 sayıya çıkaran Monaco devreyi 40-35 önde kapadı. 25. dakikanın 45-45 beraberlikle geçildiği 3. çeyrekte Monaco'ya son bölümde Tarık Biberovic'in üst üste 3 üçlüğüyle yanıt veren Fenerbahçe Beko son çeyreğe 56-55 önde girdi.
Sen bir çocuk gülen yerinde durmaya, aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa, aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Dans ettirek ismini taşa, yüzyıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe.
Son 45 saniyesine 70-70 beraberlikle girilen mücadelede Monaco, Wilbekin'in hatalı pasında son hücumu iyi değerlendiremeyince uzatmaya gidildi. Uzatmanın son bölümünde Calathes'in üst üste üçlükleriyle rakibine 80-79 üstünlük sağlayan Fenerbahçe Beko bitime 2,5 saniye kala hava atışında Monaco'ya sayı şansı vermedi ve tarihinde 6. kez dörtlü finale kalma başarısını gösterdi.
Sen gönlümün eşsiz aşkısın, her yerde her zaman yanıp parıldıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa.
Fenerbahçe Beko dörtlü finalde baş antrenörlüğünü Ergin Ataman'ın yaptığı Yunanistan'ın Panathinaikos aktör takımıyla karşılaşacak. THY Avrupa Ligi dörtlü finali Almanya'nın başkenti Berlin'de 24-26 Mayıs'ta düzenlenecek. Playoff sisteminde 5. maça kalan serileri bugüne dek hep ev sahibi takımların kazandığı THY Avrupa Ligi'nde Monaco'yu 80-79 yenen Fenerbahçe Beko tarihe geçti. Sarı lacivertli ekip organizasyonda 5. maçı deplasmanda kazanan ilk takım oldu.
Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane, yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane, yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. La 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 la. La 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 la.